Merhaba arkadaşlar, biz bugün ne yapıyoruz? Babama bir şey yapıyor. Yedik.
Ne yapıyorsun?
Yedik.
Arkadaşlar Ada bugün püskürtlü pasta yapıyor.
Evet.
Hadi başla.
Bak ya.
Ne yaptığını da anlat arkadaşlara.
Bir şey. Püskürt.
Kollarımızı sıvayalım. Evet.
Evet. Yaptım.
Koy, diz hadi borcama. Arkadaşlar Ada şimdi püskürtü tek tek süte bandırıyor. Hatta ben de sizlere göstereyim. Ada ne yapıyorsun?
Bir şey yapıyor.
Bir şey yapıyorsun. Püskürtleri tek tek süte bandırıyor arkadaşlar ve diziyor. Göster. Hı?
Bir de döküyorum böyle dedi. Çünkü hep taşıdım.
Hep taşırdın mı? Bakalım nasıl diziyorsun. Pudingimiz de orada. Arkadaşlar Ada dizmesini bitirdikten sonra. Tamam tamam yeter, koy.
Güzel.
Çok mu güzel?
Çünkü
Sen bu püskürtlü pastayı seviyor musun Ada? Arkadaşlar biz yumuşak sevdiğimiz için tek tek süte bandırıyoruz. Öyle daha lezzetli oluyor değil mi Ada?
evet.
Yumuşak mı seviyorsun?
Evet. Ama olmadan yiyorum ben. Olmadan seviyorum çünkü.
Evet, bence o da yeter Ada.
Olma çok döktüm ya.
Tamam yeter yeter.
Oh düştü. Düşen anne yere düşüyor ya, bunu yiyorum çünkü. Çünkü canım çekti. Yok çekti.
Tamam.
Dur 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 dur.
Oraya sığmaz. Üste koyacaksın.
Oy.
Yeterli. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Güzel mi gidiyor?
İşte gideceğiz buna. Şöyle maka.
Evet, oraya sığmadı değil mi anneciğim?
Evet. Denedim sen bu.
Denedin, sığmadı. Evet prensesim.
Bu içinde bekle. Uy, çünkü böyle bekle.
Tamam yeter.
Uy.
Al. Hop, her yer süt oldu.
Ohu.
Olsun mu?
Evet. Yıkayacağım ben bunu.
Sen buraları yıkayacak mısın?
Evet. Evet.
Arkadaşlar biz biraz püskürtlerimizi düzelttik. Daha düzenli dizelim diye. Çünkü Ada onu pek beceremedi. Değil mi Ada? Şimdi Ada o sıradan devam et anneciğim.
Ay beklemedim, bekleyecektim.
Tamam yeter yeter.
Oh çok ok. Bu da bu küçük çok ok. Senin.
Serin.
Evet çok serin.
Hop.
Oh.
Öyle mi devam edeceksin? Üste de koyabilirdin. Yardım edeyim mi?
Evet.
Şunu şöyle koyalım.
Sonra böyle.
Evet.
Ay çok küçük olmuşum.
Tamam bir şey olmaz. Hadi diz.
Ay sıkıldı. Kule. Kule mi sıkıldı?
Tamam tamam yeter.
Hadi bekleyeceğiz.
Her yeri süt yaptı arkadaşlar.
Oh.
Olsun mu?
Ben yakıkı.
Sen ne yapacaksın sonra temizleyecek misin?
Ben babaannemin yonku getirdim.
Evet.
Ama babam getirmedi. Babam yok bu.
Ablan nerede?
Okulda.
Ablamız okulda arkadaşlar.
Evet.
Biz de Ada'yla ablamıza ne yapıyoruz? Püsküvütlü pasta yapıyoruz.
Pasta. Evet. Ben bunu sevmiyorum. Pişmeden seviyorum ama.
Sen sevmiyor musun püskürtlü pastayı?
Evet. Ama pişmeden seviyorum.
Sen püskürtlü pastayı sade mi seviyorsun Adoş?
Evet. Evet. Oh, ama.
Hop yeter. Şimdi üstüne anneciğim pudingini dökeceğim ben. Pudingimiz sıcak arkadaşlar.
Sonra yapacağız.
Evet sonra yine dizeceğiz üstüne.
Evet.
Pudingimiz sıcak olduğu için Ada'ya döktürmüyorum. Bunu ben dökeceğim.
Evet.
Değil mi Adoş?
Çünkü benim elim yana.
Senin elin yanar evet anneciğim.
Nenem yanıyor.
Şimdi de pudingimi döküyoruz.
Aslanım. Evet.
Üstüne gezdiriyoruz.
Evet.
Sen pudingi seviyor musun Adoş?
Ama pişmedi.
Puding pişmeden yenmez.
Ama seviyorum ama.
Evet.
Şey kokudu işte. Bu işte ama aslında
Şimdi bunu düzelteceğiz. Kaşıkla biraz yayalım mı?
evet.
Şimdi biz bunu düzeltip geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz pudingimizi yaydık. Ada tekrardan üstüne dizecek. Hatta şöyle geçeyim, Adayı daha rahat alalım. Ada biraz daha aşağı indir anneciğim. Bak şöyle yapalım. İlk sırayı ben sana bir yapayım annem.
Evet. Sonra da ben ay ay.
Sonra da sen yap, tamam mı? O sıradan devam. Arkadaşlar bir sıra ben dizdim. Şimdi geri kalanını Ada yapacak.
O, o düştü.
Düştü.
Ahıcık yere düştü.
Tamam, bence yeter. Çok bandırmana gerek yok. Yeter. Çok da yumuşak olmasın. Evet.
Nereye bakacağım anne?
Buraya koy.
Buraya mı?
Hı hı.
Oy.
Tamam. Bu da tamam.
Ben
Şimdi bir de üstüne koyalım. Ben de Adoş'a biraz yardım edeyim arkadaşlar.
ben de şuradan alayım.
Sen de buradan al. Bak daha burada var. Ben sana bir sürü açmıştım. Sen açmakta zorlanma diye. Batırdın mı?
Bakalım nereye koyacağız?
Ya alttan devam etsen. Üstlere ben koyayım.
Ay şöyle.
Dur bak şöyle yapalım. Hop. Bunu da buraya koyduk.
Bu ki basın koyuyoruz.
Evet. Bunu da buraya koyduk.
Şöyle koyuyoruz. Anne, niye anne?
Evet anneciğim, yavaş.
Ben sana yardım ediyorum.
Sen altı onun yanına koy.
Şöyle mi?
Evet. Ben de buraya koyayım.
Ay, yumuşak.
Güzel mi? He, beğendin mi? <laughs>
Ay, çok beğendim.
Şimdi buradan devam ediyoruz.
Mama yapalım. Yok. Ben yaptım.
Her yere süt döktün.
Şey yapacağım.
Oraya yaptın. Ben de onun üstüne yaptım. Tamam, çok bastırma Adoş'um.
Sen.
Güzel. Adoş'um şöyle koyalım.
Saçımı bağla.
Tamam. Onu da oraya koyduk. Bu sıramız da bitmek üzere arkadaşlar.
Evet.
Adoş'um alta koy.
Ay arka. Şuraya kalk.
Evet. Bir tanesini ben koyayım. Şöyle arkadaşlar.
Sen
Şunu da düzeltelim. Ada sen de ortaya koy. Yine puding dökeceğiz anneciğim üstüne.
Niye? Sonra bak.
E, bu sıra da bitti.
Sonra böyle yapacağız.
Hı hı. Tamam, ben düzelteyim mi?
Ay.
Çek elini. Bunu da düzelttik. Arkadaşlar bu sıramız da bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Yine puding döküyoruz.
Oy. Ee.
Sıcak anneciğim. Dikkat et.
Ee. Şöyle şeyler çıkıyor ya.
Biraz bol bol dökelim.
Ee.
Bol pudingli olsun.
Ama şey çıkıyor ya. Ee.
Ne çıkıyor öyle?
Şey çıkıyor.
Duman mı çıkıyor?
Ben bunu yiyorum.
Hmm, evet.
Ben bunu açmayı
Şimdi bunu da düzeltip hemen geliyoruz arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşlar biz sürdük. İlk sırayı ben yaptım Ada'ya. Ada devamını getirecek şimdi.
Nasıl ya?
Ada dizmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu biraz kaymış. Tamam, hadi koy üste.
Üstüne yapacağım.
Tamam. Sütün içinde çok bekletme anneciğim, tamam mı? Çok yumuşuyor.
Birazcık yumuşak.
Evet, koy hadi. Oraya koy.
Bu buraya. Güzel.
<laughs>
Kokudan dinleme süt var üstüne. Çünkü
Tamam, biraz aşağı indir.
ama yakayım.
Evet.
Ne yakayım?
Hadi üstte de yap.
Anne, sütümüz bitti.
Tamam, biraz daha azalınca koyarız. Hadi sen devam et anneciğim.
Oy.
Üste koy. Ben de sana yardım edeyim biraz daha çabuk bitsin. Şöyle yapalım arkadaşlar. Süte batırınca <laughs> süte batırınca arkadaşlar daha lezzetli oluyor. Daha yumuşamış oluyor.
Oy, parçalıyor.
Biz böyle daha çok seviyoruz değil mi Adoş'um?
Evet. Patatesi kırıyor. Anne niye?
Evet anneciğim.
Şunu patatesim kırdı.
Çok sütte bekletince çok yumuşuyor değil mi annem?
Evet, onu kırıyor.
Evet.
Ben böyle bekletmek istemiyorum.
Arkadaşlar Ada'yla bir etkinlik yapmak istedik. Yemek etkinliği. Ada sevdin mi?
Kırdım.
Beğendin mi?
Evet, şuna böyle yapacağım.
Tamam. Bunları da koyalım. Bu sıramız da bitmek üzere arkadaşlar.
Şunu yanına, şunu yanına yapacağım. Sonra bir tane yapıyoruz.
Bir sıra daha mı yapalım? Bakalım pudingimiz yeterse bunun üstüne bir sıra daha yapalım. Bitmiş halini arkadaşlara da gösterelim.
Şunu da yapalım.
Tamam anneciğim. Arkadaşlar biz bu sırayı da tamamladık. Pudingimizi dökelim. Sizlere dönelim. Arkadaşlar bizim pudingli pastamız bitti.
Bitti.
Ada arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Sizi seviyorum.